Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renkten çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, hemen sizlere şöyle ipimi ve tığımı tanıtarak başlayayım. İpimin markası Tunç, Tunus işi çalışacağım. Kalınlığı bu şekilde ipimin Tunus işi çalışacağım. Dediğim gibi tığım üç buçuk milim. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi sardım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincir çekerek başlayalım. Yapacağımız model çantalarda, bebek battaniyelerinde, atkılarda birçok yerde kullanılabilecek çok güzel bir model. Zincir sayımız yedi ve katlarından oluşmaktadır. bir, iki, üç, ben on dokuz tane çekeceğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, oldukça bol çekelim. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz tane zincir benim için yeterli model anlatabilmek adına. Hemen burada bir ilmeğim üstünde şöyle zincirimin tekli kanadına batarak burada ilmek çıkarıyorum. Hemen sıradaki tekli kanadıma batıp ilmek çıkarıyorum. Bütün zincirlerimizin tekli kanatlarına batarak tek tek ilmeklerimizi çıkaralım. Sıra sonuna kadar çıkaralım. Evet, ilmeklerimizi sıra sonuna kadar çıkardık. Toplamda on dokuz tane ilmek olacak. Hemen buradan iki iki çıkarak şöyle sıra başına kadar gelelim. Hemen burada bir ilmeğim üstünde ikinci ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle üçüncü, burada beş tane düz ilmek öreceğiz. dört ve pardon beş. Toplamda beş tane ilmeğimiz olacak. Hemen burada bir, iki ilmeğimiz var. Önce doluyorum. Arasındaki şöyle boşluğa batarak burada bir fıstık yapacağız. bir doladım. iki doladım. üç, dört, toplamda altı sefer, beş ve şöyle altı. Hemen buradan dibindeki değil diğer ilmeğimi yine düz örüyorum. bir, sıradakine iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmek yine düz bir şekilde ördüm. Hemen burada iki tane ilmeğim var. Arasına batarak önce doluyoruz. Arasına batarak burada bir, altı tane şöyle iki, altılı fıstık, üç, dört, beş ve altı. Tekrar burada bunu atlıyoruz. Sıradakini bir, iki, üç ve dört. En sondakinde şöyle iki katlı şeklinde alarak şöyle ilk sıramızı bitirmiş oluyoruz. Burada hemen iki ilmeklerimi iki iki çıkarak beş tane ilmeğimi şöyle çıkardım. Burada da fıstıklarımın şöyle ortasından çıkarak üç tane bu tarafta göz kararı, kararıyla oluyor zaten. üç bu tarafta, üç bu tarafta kalacak şekilde ortadan çıktım ve bir zincir çektim. Tekrar ikinci zincirimle de kalan kısımlara çıkıyorum. Tekrar burada şöyle ilmeklerimi şöyle ilmeğimle beraber beş tane ilmeğimi iki iki çıkarak beş ilmeğimi bitiriyorum. Tekrar fıstığımın ortasından çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer yarısından da çıktı ve beş ilmeğim burada kalmış oldu. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. iki iki çıkarak bu ilmeğimi de bu şekilde, bu sıramı da bu şekilde bitirdim. Yine bir ilmeğim üstünde iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeğimi çıkardım. Bir sefer doluyorum. Hemen arada ortaya bir boşluk bırakmıştık bir zincirle. Hemen dolayıp buraya yine altı tane fıstığımızı dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. altı sefer buraya doldurdum. Hemen fıstığımı doldurdum. Hemen burada ilkine batarak bir, beş tane düz örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. Tekrar bir sefer doluyorum. Yine şöyle ortaya batarak altı sefer doluyor, dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar buradaki beş ilmeğimizi düz örüyoruz. üç, dört, sondakini iki katlı alarak bu şekilde ikinci sıramız. Yine iki iki çıkarak beş ilmeğimi burada bitirmiş oluyorum. Tekrar birinci sırada ne yaptıysak ikincide de yine fıstığımızın ortasından çıkarak bakın bir, iki, üç bu tarafta, dolamamızla beraber altı bu tarafta, altı bu tarafta kalıyor. on iki bir zincir çektim. Diğer zincirimle de kalan kısımları çıkardım. Tekrar iki ilmeğimi şöyle beş ilmeğimi ikişer ikişer çıkıyorum. Hemen buradan yine şöyle ortadan çıktım. Bir zincir çektim. Diğer yarısından da çıktım. Tekrar kalan beş taneyi iki iki çıkarak bu şekilde modelimiz, bundan sonrası sıra tekrarı. Tekrar beş tane düz örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Ve bir sefer doluyorum. Şöyle örgümün içini bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane doldurup yine buradaki beş ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde fıstığımızı doldurup beş tane de alıp sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde yapıp sıra sonuna geldik. Yine ilmeklerimizi önce iki iki çıkarak beş tane ilmeğimizi bu şekilde çıkalım. Sonrasında fıstığımızın ortasından çıkarak yine sıra tekrarına oluşturuyoruz. Bu şekilde sıra başına gelelim. Ben hemen büyük bir parçada yapıp geliyorum. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok gösterişli, çok güzel ve çok kolay bir model. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.